Evet, merhaba arkadaşlar. Basit eşitsizliklerde kalmıştık. Kısaca bilgileri paylaşıyorum. Dikkat etmeniz gerekenler, eğer basit eşitsizlik sorularında soruların girişinde x ve y gerçel sayı yani reel sayı derse aralık oluşturarak soruyu çözüyoruz. Eğer x, y tam sayı derse değer verme işlemini uygulayarak soruyu çözüyoruz. Yani aralıktan doğrudan x ve y başlangıçtaki cümlede soruların girişinde tam sayı diyorsa değer veriyoruz arkadaşlar. Eşitsizliklerde toplama yapılabilir ama çıkarma yapılamaz. Çıkarmayı nasıl yapıyoruz? İfadeyi eksiyle çarpıp, bakın eksiyle çarptıktan sonra toplayarak çıkarma işlemini gerçekleştirebiliriz. Ama doğrudan çıkarma işlemi yapılamaz. Çarpma işlemi ise belirli koşullarda yapılır diyoruz. Gelelim birinci dereceden denklemlerde. Çözdüğünüz denklemlerde paydayı sıfır yapan x değerlerine mutlaka dikkat edin. Hem denklem hem de eşitsizliklerde x'li terimler asla sadeleştirilmez. Çünkü x'in denklemin bir kökünü yok etmiş olursunuz. X ve y sıfırdan farklı pozitif gerçel sayılar olmak üzere x bölü 3x artı 4y kesir sonu eşittir a, y bölü 3x artı 4y kesir sonu eşittir b olduğuna göre x olduğuna göre a sayısının b türünden eşiti nedir diyor. Şimdi bu soruyu çözmek istersek arkadaşlar x bölü 3x artı 4y, y bölü 3x artı 4y. Sağ taraftaki ifadelerde paydalar aynı. Dolayısıyla siz paydalar aynı olduğunda toplama işlemi yapabilirsiniz. Ama biri x diğeri y. Sadeleşmesi için x bölü 3x 4 3x artı 4y'deki denklemi 3 ile çarpıyorsunuz. Çünkü paydada 3x var. Y bölü 3x artı 4y'yi de 4 ile çarpıyorsunuz. Dolayısıyla 3x bölü 3x artı 4y eşittir 3a oluyor. Y bölü 3x artı 4y denklemini de 4 ile çarparsanız 4y bölü 3x artı 4y eşittir 4b oluyor. Özür diliyorum. İkincisi b, 4b. Taraf tarafa toplarsak 3x artı 4y bölü 3x artı 4y eşittir 3a artı 4b. Pay ve payda aynı olduğu için 1 olur. 1 eşittir 3a artı 4b. A sayısının b türünden eşiti dediğimizde a'yı yalnız bırak demektir. 4b'yi 1'in yanına atarsak 1 eksi 4b eşittir 3a. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde de 1 eksi 4b bölü 3 eşittir a olmuş olur arkadaşlar. Şimdi çözüm kümesi durumları hakkında verilen denklem sisteminde a1x artı b1y artı c1 eşittir 0. İkincisi a2x artı b2y artı c2 eşittir 0. Buradaki a1, b1, c1, a2, b2, c2 birinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerin katsayıları. Şimdi buna denklem sistemi diyoruz. Aynı anda çözüyoruz. Yok etme veya yerine koyma metoduyla. Eğer çözüm kümesi boş küme ise x'lerin katsayıları oranı y'lerin katsayıları oranına eşittir. Yani a1 bölü a2 b1 bölü b2 eşittir. Ama c1 bölü c2'ye eşit değildir arkadaşlar. Analitik geometride bu iki Doğru için çözüm kümelerinin boş olması demek bu iki doğrunun birbirine paralel olması demek. Eğer çözüm kümesi sonsuz ise bu iki doğruda katsayıların oranları birbirine eşittir. A1 bölü A2 eşittir B1 bölü B2, o da eşittir C1 bölü C2. Bu iki doğru için ne diyoruz arkadaşlar? Çakışık doğrular diyoruz. Eğer çözüm kümesi tek elemanlıysa A1 bölü A2 B1 bölü B2'ye eşit değildir ve doğrular bir noktada kesişir diyeceğiz. Mutlak değer A sayısının B sayısına uzaklığı dediğimizde arkadaşlar aç mutlak değer A eksi B kapa mutlak değer şeklinde ifade ediyoruz. Çünkü mutlak değer sayı doğrusu üzerinde herhangi bir sayının sıfır yani orijine olan uzaklığıdır. A sayısının B sayısına uzaklık, uzaklık kelimesini sorularda gördüğünüzde hemen mutlak değer aklımıza gelecek. Aç mutlak değer A eksi B kapa mutlak değer şeklinde ifade edeceğiz. A eksi B mutlak değerden dışarıya nasıl çıkar? Eğer A eksi B işareti artıysa aynen çıkar. Yani A eksi B'nin mutlak değeri A eksi B'dir. Ama A eksi B'nin içindeki işaret eksi ise her biri eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi ile A'yı çarparsak eksi A, eksi ile eksi B'yi çarparsak A eksi A artı B olmuş olur. Mutlak değerin sonucu asla negatif olamaz. Yani x'in mutlak değeri sıfıra eşit ve sıfırdan büyüktür. Mutlak değer en küçük sıfırdır arkadaşlar. Aç mutlak değer x eksi y kapa mutlak değer ters işaretlisi olan y eksi x'in mutlak değerine eşittir. Yani x eksi y'nin mutlak değeri y eksi x'in mutlak değerine eşittir arkadaşlar. Gelelim mutlak değerli denklemlere. X'in mutlak değeri eşittir a dediğimizde bu denklemi çözmek için iki durum vardır. Ya x a'ya eşittir ya da x eksi a'ya eşittir diyerek sorularımızı çözeceğiz. X'in mutlak değeri eşittir y'nin mutlak değeri ise arkadaşlar her iki tarafta mutlak değer. Bu durumda x eşittir y veya x eşittir eksi y şeklinde sorumuzu çözeceğiz. X'in mutlak değeri eşittir sayı değil de bir fonksiyona eşitse, yani y'ye eşitse arkadaşlar. Bu durumda y kesinlikle negatif olamaz. Unutmayın, mutlak değerin sonucu negatif olamaz. Yine x eşittir y ve x eşittir eksi y şeklinde çözeceğiz arkadaşlar. Örneğin x'in mutlak değeri 2 dediğimizde x 2'dir ya da x eksi 2'dir arkadaşlar. Bunu demek istiyorum. Ama x'in mutlak değeri eşittir y gibi bir fonksiyonsa burada y bir kere negatif olamaz. X eşittir y veya x eşittir eksi y diyeceğiz arkadaşlar.
Gelelim eğer onu söyledik, tekrar etmeyelim. Mutlak değerli eşitsizlikler. Mutlak değer x a'dan küçük ise bunu çözmek için ne yapıyoruz? A'nın eksilisinden büyük, kendisinden küçük. Mutlak değer x küçüktür a ise eksi a küçüktür x, o da küçüktür a şeklinde çözeceğiz. X'in mutlak değeri a'dan büyükse ya x a'dan büyüktür diyeceğiz ya da x eksi a'dan küçüktür diyeceğiz arkadaşlar. A küçüktür x küçüktür b ise a küçüktür mutlak değer x, o da küçüktür b. Aradaki mutlak değerse nasıl çözüyoruz? A küçüktür x küçüktür b veya a küçüktür eksi x küçüktür b şeklinde soruyu çözüyoruz. Gelelim diğer durum arkadaşlar. X'in mutlak değeri küçüktür y'nin mutlak değeri dediğimizde buradaki eşitsizlikte her iki tarafta mutlak değer arkadaşlar. Bunu çözebilmek için her iki tarafın karesini alıyoruz. Yani x kare küçüktür y kare şeklinde soruyu çözüyoruz. Gelelim üslü sayılara. X tane a sayısının çarpımı dediğimizde a çarpı a çarpı x tane var. A üzeri x şeklinde söylüyoruz. A üzeri eksi b negatif kuvvet. Tabanı ters çevir demek. A'nın tabanında 1 olduğu için A bölü 1, 1 bölü A'nın artık B'inci kuvveti olur. 1'in B'inci kuvveti 1'dir. Çünkü 1'in her kuvveti 1. 1 bölü A üzeri B olur. Ya da arkadaşlar A bölü B'nin N eksi N'inci kuvveti dediğimde eksiden dolayı A bölü B'yi ters çeviriyoruz. B bölü A'nın N'inci kuvveti olmuş oluyor. Bunu da ifade edelim. A üzeri B parantezi kapat üzeri C eşittir. Parantezin dışındaki ve içindeki kuvvet yer değiştirebilir. Yani A üzeri C üzeri B'dir. Kuvvetin kuvvetiyle çarpma işlemi olur. Bunlar neye eşittir? A üzeri B çarpı C'ye. Gelelim üslü sayılarda bölme ve çarpma işlemine. İki durum vardır. Tabanlar aynı, tabanlar farklı. Tabanlar aynıysa A üzeri X çarpı A üzeri Y şeklindeki bir çarpımda üstler toplanır. A üzeri X artı Y. Bölme işleminde ne olur? A üzeri X bölü A üzeri Y dediğimizde tabanlar aynı. Ortak taban bir kere yazılır. A üzeri payın kuvvetinden paydanın kuvveti çıkartılır. A üzeri X eksi Y. Ya da tabanlar farklı ise bu sefer üstler aynı. A üzeri X çarpı B üzeri X eşittir. A çarpı B, tabanları kendi arasında çarpıyoruz. Ortak kuvvet olan X'i yazıyoruz. A üzeri X bölü B üzeri X dediğimizde burada tabanlar farklı, üstler aynı, bölme işlemi. Tabanlar kendi aralarında bölünür. A bölü B parantez içerisinde yazdık. Üzerine X yazıyoruz arkadaşlar. Bu da üst sayılarda işlemler. Gelelim üslü denklemlere. A üzeri x eşittir A üzeri y ise tabanlar aynıysa kuvvetler birbirine eşittir. X eşittir y diyeceğiz. A üzeri x eşittir B üzeri x. Bu durumda tabanlar farklı, üstler aynı.
Eğer üst sayılar yani kuvvetler tek ise A eşittir B diyeceğiz. Ama kuvvetler çift ise A eşittir B veya A eşittir eksi B diyeceğiz. Üçüncü durum A üzeri x eşittir 1 ise 3 durum vardır arkadaşlar. 1. A eşittir 1'dir. Taban 1'dir. İkinci durum kuvvet 0'dır. X eşittir 0'dır. A 0 eşit değildir. Üçüncü durum ise arkadaşlar A eksi 1'dir fakat kuvvet çift olmak zorundadır. A üzeri x eşittir A üzeri y ise tabanları aynı olan eşitsizlikle çözerken arkadaşlar eğer tabanımız birden büyükse x küçüktür y, yön değiştirmez kuvvetler. Ama tabanımız 0 ile 1 arasında ise yani basit kesirse bu sefer kuvvetler yön değiştirir. X büyüktür y şeklinde ifade ederiz. Gelelim köklü sayılara. N'inci dereceden kök x ifadesinin tanımlı olabilmesi için eğer n kökün kuvveti çift ise içerideki x sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olmak zorunda. Ama n tek ise arkadaşlar x reel sayıların elemanıdır diyeceğiz. N'inci dereceden kök içerisinde x üzeri n'de kökün dışına çıkartırken kökün kuvvetiyle kökün içindeki kuvveti n sadeleşir. Fakat kökün kuvveti tek ise x diye çıkar ama kökün kuvveti çift ise x mutlak değer içinde dışarı çıkar. İç içe kök kuralları. N'inci dereceden kök x ifadesi tanımlı olsun. Aç A'ncı dereceden kök aç, B'inci dereceden kök aç, C'inci dereceden kök aç. Kökün içinde x var. Bakın burada ne yapıyoruz? Tek bir kök açıyoruz. Kökün kuvvetine kökün ayrı ayrı kuvvetlerini çarpıyoruz. A çarpı B çarpı C kök aç, içine x yazıyoruz arkadaşlar. Diğer durum aç karekök x artı eksi 2 kök y kök sonu. Bakın burada bu ifadeyi kökün dışına çıkartabilmek için şöyle diyoruz. Bakın burada mutlaka 2 olmak zorunda. Y öyle iki sayının çarpımı ki A çarpı B. Bu iki sayının toplamı x'i veriyorsa eşittir diyoruz. Kök A artı kök B arada artıysa, eğer aradaki eksi ise kök A eksi kök B şeklinde bu ifadelerin çünkü tam karesi olduğundan dolayı aç karekök x artı eksi 2 kök y eşittir kök A artı kök B ya da kök A eksi kök B şeklinde ifade ediyoruz arkadaşlar. N'inci dereceden kök x ifadesi genişletilebilir veya sadeleştirilebilir. N'inci dereceden kök x ifadesini ya da şöyle diyelim net görebilmeniz için n'inci dereceden kök n'inci dereceden kök aç x üzeri m olsun. Şimdi genişletmek istediğimizde hem kökün kuvvetini hem de kökün içindeki sayının kuvvetini k ile çarpıyoruz. N çarpı k kök aç x üzeri m çarpı k. Sadeleştirmek istiyorsak n bölü k kök aç x üzeri m bölü k diyoruz.
N'inci dereceden kök aç x üzeri m'yi üslü sayı olarak yazabiliriz. Onu da nasıl yazıyoruz? X üzeri m bölü kökün kuvveti bölü olarak geliyor. X üzeri m bölü n arkadaşlar. A çarpı n'inci dereceden kök x ifadesinde a'yı kökün içine almak istiyorsak kökün kuvvetini üzerine alarak kökün içine girer. A çarpı n'inci dereceden kök x, a n'yi alacak üzerine. N'inci dereceden kök aç x çarpı a üzeri n şeklinde yazacağız. N'inci dereceden kök x çarpı n'inci dereceden kök y çarpı n'inci dereceden kök z eşittir. Kökleri aynıysa çarpma işlemini yapabiliyorduk. Çarpma işleminin şartı kökün kuvvetlerinin aynı olması. Tek bir kökte yazabiliriz. N'inci dereceden kök aç x çarpı y çarpı z. Gelelim eşlenik kuralına arkadaşlar. Paydadaki irrasyonel bir ifadeyi, yani köklü bir ifade irrasyonel. Rasyonel yapmak için eğer kök x ise kök x'e çarpıyoruz. Kök x artı kök y ise kök x eksi kök y ile çarpıyoruz. İki kare farkından kökler gidecek. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. X artı kök y'yi x eksi kök y ile çarpıyoruz. N'inci dereceden kök içerisinde x üzeri m'yi kökün kuvveti n'ye tamamlamak için n'inci dereceden kök içerisinde x üzeri n eksi m ile çarpıyoruz. Gelelim özdeşliklere. Aç parantez x artı y kapı parantez üzeri 2. X y'nin parantez karesi x kare artı 2xy artı y kare. X eksi y'nin parantez karesi x kare eksi 2xy artı y kare arkadaşlar. 3 terimli bir ifadenin karesi varsa aç parantez x artı y eksi z kapı parantez üzeri 2. Bunun karesini alırken ne yapıyoruz? X kare artı y kare artı z kare artı 2 çarpı aç parantez xy eksi xz eksi yz parantezi kapat. X kare eksi y kare 2 kare farkı eşittir. Aç parantez x eksi y kapı parantez çarpı aç parantez x artı y kapı parantez, yani x eksi y ile x artı y'nin çarpımı x kare eksi y kareyi veriyor arkadaşlar. Aç parantez x artı y kapı parantez üzeri 2 eksi 4xy. Bu neye eşittir dediğimizde, hangi özdeşliğe eşittir dediğimizde kendiniz bulabilirsiniz aslında. X artı y'nin parantez karesini alın. X kare artı 2xy artı y kare eksi 4xy. Eksi 4xy artı 2xy size eksi 2xy'yi verdiği için x kare eksi 2xy artı y kare. Bu da neyin tam karesidir? X eksi y'nin tam karesidir. Gelelim küplü ifadeler arkadaşlar. X küp X küp artı y küp özdeşliği eşittir. X artı y parantez içerisinde çarpı aç parantez x kare eksi xy artı y kare parantezi kapat. Ya da x küp artı y küp ifadesini bize verilenler doğrultusunda nasıl da açabiliriz? X artı y'nin küpü eksi 3xy aç parantez x artı y kapa parantez. Tekrar edelim. X küp artı y küp iki şekilde açabiliriz. X artı y çarpı aç parantez x kare eksi xy artı y kare. Bunu bilmeniz daha iyi. Diğeri de x artı y'nin parantez kübü eksi 3xy aç parantez x artı y kapa parantez. X küp eksi y küp için x eksi y parantez içerisinde çarpı aç parantez x kare artı xy artı y kare parantezi kapatıyoruz. X küp eksi y küpü diğer türlü nasıl açabiliriz? X eksi y'nin parantez küpü artı 3xy çarpı aç parantez x eksi y kapa parantez arkadaşlar. X artı y'nin parantez küpü dediğimizde yani ayrı ayrı küp farkı ayrı ayrı küp toplamı değil de biraz önce onları söyledik. X artı y'nin parantez küpü dediğimizde arkadaşlar Pascal üçgenindeki 1, 3, 3, 1 katsayılarını kullanıyoruz. Sonra x küp artı 3x kareye artı 3xy kare artı y küp. X artı y'nin parantez küpü. X eksi y'nin parantez küpü dediğimizde bu sefer artı eksi artı eksi şeklinde olacak. X küp eksi 3x kareye artı 3x y kare eksi y'nin küpü olmuş olacak arkadaşlar. Oran orantı ile ilgili A bölü B eşittir C bölü D ise çapraz çarpım yapıyoruz. A çarpı D eşittir B çarpı C diyoruz arkadaşlar. A bölü D eşittir C bölü D ifadesinde eşittir K diyoruz orantı sabiti. A eşittir B çarpı K, C eşittir D çarpı K şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar.